Dilan ve Doğukan. Doğukan Ağrılı hem çobanlık yapıyor hem sokaklardan kağıt topluyor. Hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Dilan ve Doğukan'ın ortak bir tane yavruları var. İki yaşında oldu. Allah bağışlasın. Yurda bırakmak zorunda kaldılar.
Allah razı olsun abla.
Ama e, Dilan'ı büyüten, e, annesinden daha çok Dilan'ın üzerinde emeği olan yengesi Emine Hanım çocuğu yurda bırakmış olmalarından dolayı ikisini de affetmiyor. Dört buçuk gele İzmir'e Emine Hanım'a bağlanıyoruz. Emine Hanımcığım,
Buyurun Seda Hanım.
nasılsın hayatım?
İyiyim, seni sormalı. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin inşallah. Doğukan ve Dilan buradalar. Artık ona istiyoruz bu çocukları nikahını kıymak için.
Sağ ol canım. Seda Hanımcığım, ben onlara onay vermiyorum. Onay vermiyorum.
Ne yapacağız peki?
Çocuklar nasılsa yurda verdikleri için ben vermiyorum. Yani o hakkı Doğukan kaybetti.
Sen e, hep daha, daha önce de dedin ki Doğa, Doğukan'dan Dilan'a koca olmaz dedin.
Evet. Evet, evet, evet söylüyorum Seda Hanımcığım, söylüyorum.
Neden?
Olmaz yani Seda Hanımcığım, çok denedik, olmuyor, olmuyor. Kızımızı oradan buraya süründürüyor, devamlı süründürüyor.
Yenge olmayacak damatları kendinize damat yapıyorsunuz ama Doğukan'ı yapmak istemiyorsunuz.
Konuş Doğukan.
Doğukan istemiyor, Dilan sen de biliyor. Ben sana çık gel dedim.
Emine anne, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Gelmiyorsun sen, ben ne yapayım şimdi?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sizin diğer damatlarınızın bütün haberlerini alıyorum. Sizin diğer damatlar sizin öbür gelinlere hep mesela böyle şiddet uyguluyorlar.
Heh.
Farklı kelimelerle davranıyorlar. Bunu ben de Dilan'a yapmış olsaydım ondan sonra mı beni kabul edecektiniz?
Hayır, ben o damadı da istemiyorum. O damadı ben istemiyorum.
Ya istemiyorum diyorsun, ha senin gelinlerinin yanındadır.
Hayır. Hayır, benim yanımda değil gelinlerim. Hiçbiri yanımda değil. Kovaladım.
Bak sen diyorsun ben Dilan'ın arkasındayım.
Ben
Dilan'ı her zaman tutarım. Bak senin Dilan'ın bir tane çocuğu var.
ben Dilan'ın arkasındayım. Evet, evet.
Şimdi bizim nikahımız olmasa sen bu Dilan'ın çocuğunu nasıl almayı düşünüyorsun?
Evet.
Bu kızın hayatı da mı senin hayatın gibi olsun?
Vallahi çocuğu sen verirken, verirken düşünecektin.
Tamam, düşmez kalkmaz bir Allah'tır.
Onu sen kendin alacaksın. Onu verirken
Siz de beni verirken düşünseydiniz, anneanneme karşı çıksaydınız. Ben sağlık okuyordum, sizin yüzünüzden bitiremedim.
ben
Sizin yüzünüzden ben istediğim mesleğimi elime alamadım.
niye bitiremedin? Geldin kaçtığın için bitiremedin Dilan.
Kaçtığın için bitiremedin.
Kaçmadım, yurda verdiniz. Yurda vermeseydiniz ben de kaçmasaydım.
Sen Doğukan'ın arkası... Doğukan'ın arkasına kaçtın.
Siz beni yurda verdikten sonra ben Doğukan'a kaçtım.
Ya Emine anne.
Hayır, o, hayır olsun. Sen okuyacaktın, okuyacaktın. Okuyacaktın sen.
Okutmadınız işte, yurda verdiniz. Yenge. Okutmadınız ve yurda verdiniz. Anlamıyorsunuz bunu.
Tamam anneni... Bak Dilan, annen öldükten, anneanne öldükten sonra ben seni yanıma alacaktım. Ama sen Doğukan'a kaçınca benim bir şey yapamadım yani. Ne yapayım ben
Ya
Yenge, ben şu an olan anneannemin vefatından sonra olan şeyleri söylemiyorum bak.
şimdi?
Ben diyorum ki zamanında benim anneanneme engel olsaydınız, beni yurda vermeseydi, ben de okulumu okusaydım.
Oldum, anneannene oldum. Eğer
Siz Doğukan'a bu kadar hesap soruyorsunuz.
anneannene oldum ben engel, anneannen...
Şimdi ben de size hesap soruyorum. Zamanında bana yaptıklarınızın hepsinin hesabını vermek zorundasınız. Sen de diğerleri de. Tamam mı? Gelip burada Doğukan'a laf etmeyi biliyorsunuz bir de.
Ben veririm, hazırım. Ben her şeyi vermeye hazırım.
Hepsinin hesabını verin o zaman bana. Ara diğer akrabalarını, ara benim baba tarafımı, ara benim annemi.
Sen...
Gelip buraya bana hesap versinler. Niye kaç gündür gelmiyorsunuz?
Anne, senin...
Niye gelmiyorsunuz?
Kızım ben senin...
Ne arıyorsunuz, ne yayına bağlanıyorsunuz?
Senin annenden işim yok benim, yok. Annenden işim yok.
Ara, hepiniz bana hesap vereceksiniz.
Ben bir tek seni biliyorum, seni seni.
Gelip burada Doğukan'a hesap sormayı çok iyi biliyorsunuz. Boş yere hesap soruyorsunuz.
Dilan, ben her zaman senin arkandayım.
Sorduğunuz hesaplarla bir şey olsa içim yanmayacak ya.
Onu biliyorsun sen.
ya Emine anne sen Dilan'ın arkasındasın.
Sen gel arkanda otururum, ben sana bakarım. Çalışma, otur.
Yenge, benim sana tek gelmem önemli değil. Benim sana ailemle birlikte gelmem önemli.
Ailenden hep senin kocan çalışmazsa etmezse ben bu evliliğe onay vermiyorum, vermiyorum.
Yenge çalışacağım diyor. Siz benim mutluluğumu istemiyor musunuz?
Onay vermiyorum.
Sizin amacınız ne?
Ya Emine anne.
Benim mutlu olmamı istemiyor musunuz?
Vermiyorum Dilan, vermiyorum.
Ya Emine anne.
Şimdi kızarsam yarın rahat edersin sen.
Bak. Emine anne. Sen şimdi kızarsan bu kızın bu kız yarın ertesi gün ya ömrü boyunca rahat edemez.
Efendim?
Niye edemez? Bir tane çocukla beraber.
Eder eder.
Bak bir tane çocukla beraber.
Eder.
Bak ben sana diyorum ki bak uzakta da bir yer tutmayacağım.
Ben şu...
Bak bir dakika bir dakika uzakta da bir yer tutmayacağım. Sırf sana bak sana kendimi kanıtlamak için diyorum ki senin hemen en altında bak dairenin altında bile ev varsa tutarım. Kendimi sana kanıtlarım.
Aferin.
Vallahi kaç kere sana imkan verildi, hiçbirini kanıtlamadın.
Daha ne yapayım ya Allah için daha ne yapayım ben? Ya anam yok babam yok sana diyorum ki bana annelik babalık yap.
Bir bak o memleketten memlekete kızı kaçırdın yanımızdan.
Ya tamam kaçırdım.
Olmaz ki böyle bir şey ya.
Ben rahmetliden istedim, bana vermedi. Abla yemin ediyorum vermedi. Ben dedim ben Dilan'ı istiyorum.
E vermez çünkü çocuk okul okuyordu. Okul okul nasıl versin?
Yenge beni yurttan aldıktan sonra kimse bana okul okutmadı. Benim teyzem Londra'dan bana para gönderdi. Urfa'ya gidip de yurttan benim kaydımı almama izin vermedi anneannem. Bunu annem de biliyor, bunu siz de biliyorsunuz. Benim okumama siz engel oldunuz. Yapmayın böyle.
Biliyorum tamam.
Beni istediğim meslekten ettiniz. Ben sadece liseye kadar okuyabildim. Şimdi de beni sevdiğim adamdan mı etmeye çalışıyorsunuz? Amacınız ne yani? Onu söyleyin bana.
Dilan, Dilancığım, Dilancığım, Dilancığım bir bana müsaade eder misin? Ben benim senin okuldan anneannene dedim ki ben bu çocuğu okuldan alma.
E, Dilan'ın ne suçu var?
Alma bu çocuk devletin çocuğu, bu yarın okuyup memur olacak.
Tamam demişsin de Emine Hanımcığım, Dilan'ın ne
Tamam sen...
Bir baktım anneannen almış.
suçu var yazık.
Anneannene demedim mi gel İzmir'de?
Ben aile olmak istiyorum sizle. Aile, aile.
Ben
Benim anneanneme zamanında sözünü geçirseydin. Anneme sözünü geçir şimdi.
canım benim anneanneni, anneanneni ben İzmir'e getirdim demedim mi burada okul okusun Dilan? Anneannen bir yerde durmuyor ki, çekip gitti sen de götürdü.
Tamam ısrar etseydin ben de orada kalmak istedim. Ben okumak istiyorum yenge dedim. İzin vermeseydin, gerekirse zorla tutsaydın, elinden gelen her şeyi yapabilirdin.
Ettim ettim sen yanımızda değil miydin Dilan? Sen de yanımdaydın, gördün sen ısrar ettiğimi.
Kimse yapmadı, kimse yapmadı. Boşuna bana yaptım demeyin. Bana hikaye okumayın.
Vay Dilancığım hikaye okumuyoruz, ben gerçekleri söylüyorum.
Yenge gerçekler olmuş olsa ben burada
Efendim Safiye.
Şimdi ne, ne oldu Doğukan'la evlendin ne oldu?
olmazdım.
Evet.
Çok mutluyum.
Konuşuyor ama gereksiz konuşuyor. Zamanında yapılmış, yapılmamış şeylerin şeyini bundan sonrasına baksın. Bundan sonra Dilan için ne yapabiliriz? Eğer bu çocuğu yurttan almak yengenin iznine bağlıysa yenge izin versin. Bunlar artık e, hayatın zorluklarını çekmiş ve çekiyorlar. Aklı başında çocuklar olmuş bunlar. İzin versin, evlensin, ondan sonra yine peşlerini bırakmasın.
Çok bu, bu yaşadıkları bu çocukları çok çabuk olgunlaştırıyor.
Kesinlikle, kesinlikle ben bunlara inanıyorum, bu çocuklara Seda Hanım.
Evet. Ben de inanıyorum.
İzin versin, evlensin.
İnandığım için yanlarında duruyorum zaten.
Çocuklarını geri almak istiyorlar. Evlat hasretiyle tutuşuyorlar. Anlamıyor mu bu yenge? Yani bakmış, evet helal olsun ama
Aa, yok o da kötülüğüne değil. Dilan'ı korumaya çalışıyor. Ne yapsın kadıncağız?
ama bundan sonra zamanında korumalılardı. Şimdi değil.
Dilan da orada haklı.
Evet, çok haklı.
Haklı.
Bundan sonrası için önüne baksınlar.
Onun için bir şey diyemiyorum.
Çocuklara bir yol çizsinler, izin versin, evlensinler. Ellerini üzerinden çekmesinler. Bunlar da yavrularına kavuşsun. Ya bu eziyet bu çocuklara.
Evet. Şükran.
Dilan burada sonuna kadar haklı. Ne söylüyorsa gerçekten hepsine katılıyorum. Evet, Emine Hanım'a kızıyorum. Ya tamam yapılmış. Yani Dilan'a yapılan şimdi ufak çocuklara yapılmasın zaten. E, Dilan diyor ki ya diyor tamam diyor, her şeyi kabul ediyor. E, şey, Doğukan da aynı şeyi söylüyor. E, çok güzel ev tutarsınız yakında. E, Seda Hanım da zaten size nikahınızı burada kıyacak. Evladınızı alıp güzel güzel mutlu bir yuva kurabilirsiniz. İkiniz de girip çalışabilirsiniz. Çok da güzel yaşayabilirsiniz. Emine Hanım burada sizin o zaman arkanızda dursun. Emine Hanım, şimdi siz konuşuyorsunuz da Doğukanların ihtiyacı şu anda var size.
Evet.
Geçmişte zaten yaşanmış, bitmiş. Şimdiki zamana bakalım biz.
Hanımefendi ben Do- Doğukan'a güvenmiyorum, güvenmiyorum.
Ya Emine anne, Allah peygamber aşkı için ben kendim bak kendim bir yuvayı geçindireceğime güvenmeseydim, tamam mı, inanmasaydım, çocuğu yurda verdim mi verdim. Dilan'ın yaşı on sekiz oldu mu oldu.
Ya, ya,
Arkama bakmadan kaçardım giderdim. Ben kendime güveniyorum.
ya.
Kendime güvendiğim kadar sana da diyorum ki sana yakın ev tutayım.
E git, ben şu kızı alırım yanıma, okuturum kızı daha iyi.
Yani kendin yaşadığın hayatı buna da yaşatacaksın değil mi?
Gidersen git yani, ne, ne gerek var?
Kendin yaşadığın hayatı buna da yaşatacaksın.
Yani siz şunu mu diyorsunuz? Yuvanı boz, bize gel, eski yapmadığımızı şimdi yapacağız.
Hayır, ben, ben yaşadığım için Dilan'ın yaşamasını istemiyorum.
Ben eski yapılanların şimdi olmasını istemiyorum ama. Ben şu an mutlu olmaya devam etmek istiyorum sizinle birlikte.
Ben, tamam ben seni hiçbir zaman her zaman başım üstünde tutuyorum. Ama ben diyorum ki bizim yaşadığımızı sen yaşama.
Ya ta...
Yenge izin verirseniz biz senin yaşadığını yaşamayacağız. Sizin yaşadığınızı yaşamayacağız. Mutlu bir aile şeklinde yaşayıp gideceğiz. Ama anlamıyorsunuz.
E, ama üç senedir ben bakıyorum, yani gözetliyorum, arıyorum seni. Değişen hiçbir şey yok.
Ya Emine anne.
Yenge bu üç sene içinde biz çalışmadık mı? Çalışmadık mı sanıyorsun? Çalıştığımız patronlar arasınlar, yayına bağlansınlar, bizi boş sebepten yere kovduklarını söylesinler.
Hani ne var ortada, ne var ortada? Üstüne bir de çocuk gitti.
Hepsi yazıyor, biz pişmanız, biz size inanmadık, biz şöyleydik. Şimdi yayına gel, bizim yayından sonra bizim yerimize gelin diye ısrar ediyorlar.
Ya.
Yemin ederim ısrar ediyorlar.
Ya.
İsim vermek istemiyorum.
Tahmin ediyorum ben çocuğum. Tahmin ediyorum Dilan.
Hepsi bizi burada gördü. Hepsi bizim gerçek söylediğimizi anladı.
Vallahi.
Ondan sonra hepsi bize yazıyor.
Hı.
Biz pişman olduk. Siz iyi kızsınız, iyi çocuksunuz. Biz sizi evladımız olarak gördük. İşiniz yoksa gelin diyorlar.
Ya.
Ben gitmiyorum.
Vallahi şimdi de
Zamanında beni kovmasalardı. Ellerinden çok çok büyük bir altın, çok büyük bir elmas kaybettiler. Yemin ederim.
Çünkü Doğukan çok çalışkan bir çocuk. Sen de öylesin. Ne güzel düzeninizi kurarsınız, çocuğunuzu alırsınız yanınıza. Ben sizin bir nikahınızı kıyayım da. Efendim Semra.
Bu Emine Hanım'ın derdi ne, inadı ne? Bu çocuklar yani çaresizlikten vermiş.
Derdi merdi yok ya kadıncağız. Onu da anlatmak istediği çok farklı.